Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan. Sempatik Ercan, çılgın Ayhan, yüzüne hayran.
Lokomotif Gülşen, çıtı pıtı bir sen, ah bir görsen. Cici bici Ebru Esmer.
Hadi git, dönme geri, kapansın yara defteri. Dün gece görmüşler seni, orada burada birileri. Ankara kalmaz sana, vur kafanı sen taşlara. Doktor çare olmaz buna, şimdi otur sen ağla.
Uyuyor mu?
Yok yok. Öldüğüne kesin eminim.
Bana kesmiş tüm hesabı. Sendeki kalpte bendeki taş mı? Varsa bir farkı o da günah.
Aman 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 aman. Aman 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 aman.
Kardeş motor güzelmiş ha.
Eyvallah abi.
Kaçlık?
Binlik.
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 Vay amına koyayım.
Vay amına. Üşümüyor mu ya kışın?
Yok abi ya. Sen de trafiğe falan takılıyorsun.
Yak ya.
Motor alsaydın.
Üşüyor mu?
Biraz.
Bana ne
Çok iyi. Hadi.
Hatta sana bir kolaylık sağlayayım. Şu linke gir, video orada. Tamam, okum gözükmüyorsa aç linki, oku oradan koçum. Bu kadar hızlı tüketmeye, bu kadar kolaya kaçmayın artık. Sikeceğim sizi. Dopaminin kendisi <laughs> sinir
Bu değil, bu değil, bu da değil. Ya kim ya bu da değil lan. Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu da çobana benziyor. Fıstık gibi. Bilgisayar böyle havaları kontrol eden bir şey var ya, bir fıstık. Onu yolla bana. Hadi canım hadi. Ha, ha işte o. Yolla. Evet.
Etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum. Gözler her şeyi anlatır oğlum. İnsan yaşar.
Furkan odadan git artık diyeceğim ama sen odadan gitsen de odadan gitmeyecek bir kokun var. Yani annem memleketten turşu gönderdi. Biz o turşunun ağzını kapatmıyoruz ki senin ayağının kokusunu bastırsın diye. Odanın içinde maskeyle gezmemizin sebebi korona değil. Doğum gününde deodorant hediye ettik. Yine de bir şeyleri anlamadın. Ayrıca bir dakika. Ayrıca her sabah Arka Sokaklar izliyorsun. Ben artık Hüsnü Çoban'ın sesiyle uyanmak istemiyorum. O diziyi senin için çekiyorlar. Biraz daha yenilik, hani Netflix falan. Annen sabahlar arayıp Furkan uyandın mı deyince bir tek Furkan uyanmıyor. Furkan odadan git artık. Git ya.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız söylenir.
Ara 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 koku kalp yara başa sara sara. Ara ara. Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü yüreğim.
Hocam müdür Uğurcan'ı çağırıyor. Başka kimler vardı lan? Halil vardı, Aykut vardı, Bilgesi vardı.
Ne oldu lan?
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Susmaz gönlümün yarası, çık gel Allah'ın.